Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber yeni karakterimizi Chuck'ı alacağız. Chuck'ı almadan önce şu an dışarıda olduğum için çok sessiz konuşacağım. 71'de 71 6 günü kalmış Chuck'ın gelmesine.
Back on track!
O yüzden bu videoya tam tamına 60 bin like gelirse 60 bin like gelirse Chuck'ın çekilişi yapacağım. Ama gelmez bence. Herkes Chuck yani Chuck'ı alanlar bazıları var. Ama bence gelmez diye biliyorum. O yüzden sizlerle beraber Chuck'ı alıyorum. Hemen işlemi yapıp geliyorum. Evet dostlarım. İşlem tamamlandı. Geliyor. Evet. SS almadan çıkmam. SS'i almadan ben çıkmam. Yeni karakterimizi aldık. Sonunda. 71'de pardon 72'de 72 yaptık. Sprey geldi. Aha, sesim gitti biraz. Evet. Abi 72. 72 tane karakterim oldu. Bu arada dostlarım bakın size bir şey göstereyim. Şu anda dışarıda olduğum için çok sesim gelmez. Tam tamına kaç tane sıfır kupa karakterim var? 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane bir rütbeli var. 2 tane bayağı fazla karakterim var. Biriktireceğim. Grey, Chuck falan var.
Please go conduct yourself.
Burada Chuck'lar falan var. Dışarıdaydım dostlarım. O yüzden göremedim. Şeyden bir ablanın sesi geliyor. Pera gel falan diyor. Burada Grey'imiz var. Burada Grey'e kostüm aldım. 2 tane kostüm. Ona yakıştı mı bilmiyorum. Amber'e kostüm almadım. Beğendiyseniz sevinirim. Şunu
Please go conduct yourself.
Yok, Chuck yapmayayım ya. Edgar kalsın. Bak profil yok o değil. Mortis profili değiştir. Chuck yap. Chuck nerede? Dostlarım Chuck'ı gören var mı? Chuck yok. Chuck yok lan. Ben buldum. Dostlarım yeni bir videoyu hepinizi seviyorum. Hadi abi. Aga be. 7. seviyeye kadar getirmişiz mi? Aga. Chuck'ı aldık. Sizi seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay.